Bunun için önce uçurtmanın o genetik, biyolojik, işte çeşitli fiziksel, eğitimsel anlamda iyi bir zemine ihtiyacı var. Uçurtmanın iyi bir tutulmaya ihtiyacı var ama zaman zaman geri çekilip biraz bırakılmaya ihtiyacı var. Tamamen boş bırakırsanız ergenlik döneminde bu uçurtma çakılır. Tamamen ipi sıkı tutarsanız ya ip kopar ya uçurtma hava direncinden parçalanır ya da anne baba olarak eliniz kesilir deyip sözü sana bırakayım Koraycığım.
Ben o metaforlardan bir iki tane ben de benzer kullanıyorum. Akılda kalıcı olabiliyor. Ben de kuş mesela metaforu elinizde tutarsınız, korumalısınız kaçmaması için ama çok sıkarsanız ezersiniz, bırakırsanız kaçar. Öyle bir tutmalısınız ki hem sıkışmamalı, nefes alabilmeli hem de kaçmamalı. Ya da şuna benzetebiliriz. Bazen sınır koyarken sıkarsınız vidayı. Çok fazla sıkarsanız, öyle bir sıkarsınız kırılır ve yalama olur.
Evet.
Artık anlamı